Çocuklarda diş çürüğü çok kolaylıkla oluşabiliyor. Özellikle bu genç süt ve sürekli dişlerin yapılarından dolayı küçük bir başlangıç çürüğü çok hızlı ilerler. Tabii ki düzenli fırçalama çok önemli. Sabah ve akşam günde en az 2 defa öğünlerden hemen sonra olmak kaydıyla mutlaka dişlerin fırçalanması gerekiyor çürükten korunmak için. Ama bunların yanı sıra bu kadar dişler kolay çürüyebildiği için mutlaka koruyucu uygulamaların uygulanması lazım. Bunlar yüzeyel florit uygulamaları, fissür örtücü uygulamalarıdır. Fissür örtücü uygulamaları dediğimiz halk arasında diş ojesi olarak da bilinen arka azı dişlerindeki derin girinti ve çıkıntılara, yani o çukurcuklara fissür örtücülerin uygulanmasıyla dişleri tam bir koruma altına alabilmemiz mümkün oluyor. Yüzeyel florit uygulamalarını ise tüm diş yüzeylerine uyguluyoruz. Bunda da yılda 2 defa uygulanması en az gerekir. Bazı özel çocuklarda yine yılda 3 defaya çıkarabiliyoruz. Bu aynı zamanda bir kontrol de oluyor. Çocuğu düzenli olarak yılda en az 3 defa görmüş oluyoruz. Ve eğer bir başlangıç çürüğü varsa ya da bir yapısal bozukluk varsa bunları en başında tespit edip tedavi edebilme şansımız oluyor.